Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Mythic Forge setleri belli oldu mu? Godzilla Mythic Forge seti olarak oyuna eklenecek mi? Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda Maula Jatt diye bir e, çark geldi bildiğiniz üzere. Bu çarkın takas kodu nedir? Bu etkinliğin mantığı ne? Biz nasıl U C iadesi alacağız? Bundan da bahsedeceğim. Öncelikle Mythic Forge hakkında e, sizlere bilgi vermek istiyorum. E, her güncellemede Mythic Forge'a yeni silahlar, işte yeni setler vesaire geliyor. Ve olan setlerde ya da silahlarda bir eksilme söz konusu değil. Olan silahların veya olan eşyaların üzerine ekleniyor. Şu an bende yirmi beş adet destansı amblem bulunuyor. yirmi dört adet tam parça, kırk beş adet de parçacık bulunuyor ama otuz parça zaten bir adet yapıyor. Onun için yirmi beş adet benim destansı amblemim var. E, hatta bende ne var ne yok sizlere şöyle de göstereyim. Bunu almıştım jetonla. Bunu da jetonla aldım. Bu onlu bastığımda çıkmıştı. Bunu aldım. Bunu özellikle almıştım. Bunu da aldım. Bunları da almıştım. Ya yükseltilebilir silah sayısı da yükselsin diye alım yapmışlığım vardır. Ama yani ilk defa bir setle başlığını bu şekilde satın alım yapmıştım. Bu ikisini aldım. Yabancı kaynaklarda purslu bir şekilde Mythic Forge setleri diye paylaşımlar yapılıyor. İşte yok bir şey meleği seti, yok Godzilla, yok bir şey daha. Böyle üç tane e, seti purslamışlar. Yeni Mythic Forge içeriği olarak paylaşıyorlar. Hatta size o resmi de göstereyim. Yabancı kaynakların paylaştığı Mythic Forge setleri resmi bu şekilde. Purslu bir şekilde üç adet seti gösteriyorlar. En soldaki Godzilla seti. Godzilla seti işbirliği olmadan gelmez. Ve her Mythic Forge yenileneceği zaman Godzilla geliyor, yok şu geliyor, yok bu geliyor diye paylaşımlar yapılıyor. Elimden geldikçe en doğru bilgileri siz sevgili izleyicilerimle paylaşıyorum. Ben bu zamana kadar ne gelecek dediysem geldi, ne gidecek dediysem de gitti. Her dilde, her şekilde araştırmamı yapıyorum ve en doğru, en net bilgileri siz sevgili izleyicilerimle paylaşmaya da özen gösteriyorum. Godzilla setinin geleceğine dair net bir bilgi yok. Yabancı kaynaklarda bu purslu resim paylaşılıp işte yeni Mythic Forge setleri şeklinde paylaşımlar yapılıyor. Mythic Forge setleri belli değil. üç adet yükseltilebilir silah belli. Onun harici dediğim gibi hangi setlerin geleceğine dair bir bilgi yok. Bu tarz paylaşımlara itibar etmemenizi öneriyorum. Gelin belli olan Mythic Forge silahlarını da inceleyelim. Şimdi Mythic Forge silahlarını inceleyelim. üç adet silahın geleceği gözüküyor. A U G, M on altı A dört, Uzi. Gezici Sirk A U G bende vardı. beş seviye bu. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde gözüküyor. Bir diğer deseni inceleyelim. O da M on altı A dört deseni. Almaya değer mi, değmez mi? Tartışılır ama ben M on altı A dördü pek kullanmıyorum. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü de bu şekilde. Son görünüşü bir tık güzel. Ama benim beğendiğim M on altı A dört deseni şu. Bak son görünüşü çok güzel duruyor.
Yani bunu yükseltmeyi düşünmüyor değilim aslında. Şimdi bir diğer desen Romantik Anlar Uzi. Bu da beş seviye. Özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. üç adet yükseltilebilir silah bu. Mythic Forge'da şu an için setler belli değil. Setler belli olduğunda tekrardan paylaşım yapacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olana bir zil var. Zil tüm olarak bütün yeniliklerden de haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi en doğru, en net bilgileri paylaşmaya özen gösteriyorum. Şu an için setler belli değil. üç adet yükseltilebilir silah belli. Gelelim Maula Jatt etkinliğine. Maula Jatt etkinliğinin bir adet takas kodu var. Bu takas kodunu kullandığımızda bir açılım tamamen ücretsize denk gelecek. on açılıma saç, yirmi beş açılıma set, kırk açılıma da pala desenini veriyor. Bu arada saç karakteri de çok güzel duruyor ama bizim karakterimiz kuşandığında çok çirkin duruyor. Keşke sakalı da getirmiş olsalardı. Yani tuhaf duruyor saç dediğim gibi. Bir açılım elli U C, beş açılım iki yüz yirmi beş U C. Burada on ve yirmili açılımda ayarlayabiliyorsunuz. Günün ilki on U C muhabbeti bu çarkta yok. Etkinlik on ikinci ayın yirmisinde geldi. birinci ayın onunda etkinlik sona eriyor. The Legend of Maula Jatt etkinliğin tam ismi. Şimdi etkinlik kurallarını bir okuyalım. U C iadelerini alabilmek için etkinlik sırasında herhangi bir miktarda U C kullanıyor. Yani U C harcamamızı istiyor. Etkinliğin geliş ve gidiş tarihinden bahsediliyor. İşte arasında çekiliş yapabilirsin. U C iadeleri birinci ayın yedisi ile birinci ayın onu tarihleri arasında etkinlik sayfasından yapılabilir diyor. Hak kazandığın ama almayı unuttuğun U C iadeleri etkinlik sonunda hesabına gönderilir. Yüksek ihtimalle posta kutusuna gönderilecek. Ücretsiz çekiliş hakkı için etkinlik sayfasına giderek takas kodunu kullan. Takas kodları resmi toplulukta paylaşılacağından, takipte kaldığından emin ol. Resmi sosyal medya hesaplarından kod paylaşılmadı. Deneyerek buldum. Ee, Aralık başındaki ısınma etkinliğine katıldıysan halihazırda çekiliş jetonu elde etmiş olabilirsin ve bunları ücretsiz çekilişlerde kullanabilirsin. Sadece ücretsiz çekiliş kullanman durumunda U C iadesine hak kazanamazsın. Yani şu an vereceğim kodla bir defa katılım sağlayacağız ücretsiz bir şekilde. Biz ücretsiz bir şekilde katılım sağladığımız için U C kazanamayacağız. Yani diyor ki U C kazanmak istiyorsan U C harcamalısın diyor. Ki bu tarz etkinlikte de zaten fazla U C vermiyor. Buna benzer birçok etkinlik geldi. Örneğin işte biz elli U C yatırdıysak bize beş U C ya da on U C verdi. Bazen komik rakamlar verdi. yedi, sekiz, on bir vesaire. Yani buradaki U C'ye güvenerek harcama yapmayın. Çünkü buradaki U C iadesi dediğim gibi sen bin U C yatırdın sana bin U C'ni vermeyecek. Ona göre yapın. Şimdi şöyle de incelediğimde çarkı güzel duruyor. Şimdi biz kodu hemen girelim. Kodu bu şekilde. M büyük, J büyük, Maula Jatt. Boşluk bırakmayacaksınız.
Bir adet ücretsiz çekiliş kazanma şansımız oldu. Açalım. Bakalım ne geldi. Klasik sandık kupon parçacığı verdi. Şu an ücretsiz katılım sağladığımız için sol kısımdaki U C havuzundan U C kazanamayacağız. E, etkinlikte herhangi bir miktarda U C harca U C arası almaya hak kazan diyor. Yani U C ile açılım yaparsanız sol kısımdan hak kazanacaksınız. Kimler bu etkinliğe katıldı? Kaç U C'ye neler çıkarttınız? Yorumlar kısmında buluşalım. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda TikTok'ta da güncel olarak içerikler paylaşmaya özen gösteriyorum. TikTok hesabım Mexaniki AZE YouTube. Oradan da destek olsanız sevinirim. Ee, videonun sonuna resmi sosyal medya hesaplarımı koyacağım. Takip alarak ya da abone olarak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz.